Hiç unutmuyorum.
Adamlar var.
Fakat Fatih, burada mühim olan ne biliyor musun? Ben şimdi İlber dedi ya, ben Asım'a şunu söyledim. Benim hayatımdaki en büyük yatırımım dedim. İnsan tanımaktır. Bütün dünyada. Ben bir sürü toplantıya gittim. Bir sürü adamı tanıdım. Ama kardeşim sende bir şey yoksa tanıdığın adam bir müddet sonra sana metelik vermiyor.
Aynen, aynen çeker gider.
Ha. Sende aradığı bir tek şey var. Samimi merak. Sen üstünlük taslamak için, ukalalık yapmak için öğrenmeyeceksin. Hakikaten merak ettiğin için öğreneceksin. Benim bütün derdim bu. Şimdi burada bize çatıyorlar ya, işte bir tanesi diyor efendim siz evrim teorisi. Ya kardeşim ben evrim teorisi hakkında kitap yazdım.
Bak bir tanesi çok güzel sana diyor ki solcular kadar kafasına taş düşsün.
Ha, düşsün de.
Ha, solcularda mı kızıyorsun?
<laughs> Solcular dedi ya.
Hayır, düşsün düşsün kardeşim de benim derdim sağcısıyla solcusuyla falan değil, cehaletle. Ben diyorum ki bak kardeşim bir konuda ağzını açacaksan adam gibi araştır. Yani teminden beri dedi bu merak var ya, hiçbir yere tutunmayacaksın. Merakın olmadığı yerde bilim olmaz. Bunu, bunu milletimize
Olmaz.
Bir de abi bak bu bilgi şehveti tatmin edilemeyen yegane şehvet.
anlatmamız lazım. Evet.
Miş.
Çünkü az bildiğini anlar ve yeni bir şey öğrenmeye çalışır.
Öğrendikçe ne kadar az bildiğini öğreniyorsun abi. Bir felaket. Evet.
Hiç tatmin ol. Yani paradan tatmin olursun, güçten tatmin bazıları olmayabilir ama genel insanlar, normal insanlar olur. Ee, ama seksten de tatmin olursun ama bu şeyden, bilgiden tatmin olamazsın.
Hayır. Ve en güzel tarafı.
Evet.
Bilim bitmiyor.
Bitmiyor çünkü. Ucu yok.
Şahane bir şey.
Ucu yok.
Evet. Yani ben çok zevk alıyorum bu yaptığım işte.
Evet.
Müthiş zevk alıyorum.
Tabii.
Yani size anlatamam. Ve bunu istiyorum ki bunu gençlerimize öğretmek istiyorum. Diyorum ki kardeşim hayatınızda bundan daha güzel bir şey olamaz.
Evet, yani böyle bir şey var.
Yani ben Fatih sen benim ailemi tanıyorsun.
Gayet tabii.
Ben bu işe girerken başta Melih dayım olmak üzere ulan sen geri zekalı mısın deyip durdular. En sonunda Melih dayım bir gazeteye beyanat verdi. Celal hepimizden akıllı çıktı.
He.
Çünkü benim bütün hayatım bir mutluluk içinde geçti abi. Ve diyorum ki Jules Verne gibi bir adam benim mutluluğumun anahtarı oldu. Çok şey borçluyum bu adama. Ya Nautilus elektrik kaynağını biliyorsun söylemiyor. Nautilus'te anlatılan bugünkü bugünkü nükleer denizaltılar ya.
E işte gemiye adını verdiler. Daha ne istiyor?
Tabii.
Verdiler. İlk denizaltı onunkini verdiler.
Evet. Şey, şey de, hayır bir dakika. İlk denizaltı Jules Verne'den önceydi. Ama ilk nükleer denizaltı ya.
Hayır hayır.
Nükleer altı ya.
Evet.
Nükleere Nautilus dediler işte Amerikalılar.
İlk nükleere adını verdiler tabii. Nautilus. Abi Jules Verne,
O da Kuzey Kutbu'ndan geçti geldi fıstık gibi.
evet altından Jules Verne her şey helal. Yani Jules Verne'in bir, sen bilirsin Paris dans le vingtième siècle.
Evet.
O öldükten sonra yayınlandı.
Evet.
Hayretler verici bir şey ya.
Yani adam bütün sorunları bile gördü.
Görmüş.
İnanılır bir şey değil yani. Yani Jules Verne muhteşem. Bak mesela Türkiye'de Ahmet Rasim heveslenmiş benzer bir şeyler yapıyor. Ahmet Mithat Efendi pardon. Heveslenmiş benzer bir şey yapıyor. Yapamam.
Ne varmış?
Değil mi?
O yavan çünkü öbürünün etrafında bir muhit var.
Evet.
Mesela dünyanın kirlendiği, atmosferdeki değişmeler falan, bunlar çok tuhaf. Daha on dokuz da değil, on sekizin başları.